Olsun, hiçbir şey kaybetmedik. Onurluyuz, gururluyuz. Bravo kadınlar, bravo. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Hiçbir şey kaybetmedik. Biz şampiyonuz, onlar bizim şampiyonumuz. Gönüllerimizde şampiyon onlar. Hiçbir şey kaybetmedik. Asla kaybetmedik. Asla. Sizleri çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Asla hiçbir şey kaybetmedik. Bugün bizleri onurla gururla temsil ettiniz siz. Size helal olsun kadınlarımız. Size helal olsun. Size tek tek ayrı ayrı helal olsun. Gurur duyuyoruz sizlerle. Milyonlar gurur duyuyor. Helal size. Bravo kadınlarımız. Bravo kadınlarımız. Filenin sultanları. Alnımız ak başımız dik Bangkok'tayız. Helal size. Bizi o kürsüye çıkarttınız. Bravo size. Bravo kadınlar. Bravo şanlı kadınlarımız. Türk milletinin gücünü bir kere daha gösterdiniz. Size helal olsun. Size bravo.